Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ironman modunu çekiyorum. G T A beşte mükemmel bir mod olmuş. Gene efsane mod yapımcımız süper bir mod yapmış. Bildiğimiz gerçek Iron Man modu ve karakterimizin bir sürü gücü var. Bunları da size tanıtacağım arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle ilk özelliği füze atmak diyebilirim, değil mi? Takipçi füzeler yolluyor.
Alert, we have incoming.
Aa, arandığımızda direkt bize bildiriyor. Ondan sonra lazer atışı. Sonradan çifte lazer atışı daha büyüğü. Ne yapıyorsun lan? Ha, bu da en büyük, en büyük atışı. Sonradan sonradan gene en kolayına geliyor. Evet, direkt polisler saldırıya başladı.
Careful, sir.
Ne yapıyoruz lan biz? Uçurum lan sizi.
Warning.
Hedef, hedef al, hedef al.
Careful, sir.
Tamamdır. Yani uçurduk bunları.
Warning.
Lan uçsana. Ya nasıl uçurduk unuttum ya. Üf. Beyin felç.
Warning. System error.
Nasıl uçurduk? Heh heh. Tamam, uçtuk şu an. Oha oha. Askerler bile peşimize geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Şunlara az haddini bildirek ya. F P S moduna geçebiliyoruz mu? Ha, çok güzel. Tamam, F P S'te iyi. Tara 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 tara, indir onu. Yalnız arkadaşlar mod gerçekten efsane. Bunu yapanın büyük emeği geçmiş.
Süper, gerçekten süper. Aynen, füzeye geçtik. Yalnız biraz kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Aa, bizim sistem bok yedi. Kaç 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 kaç. Artık bizim çılgın olan, demir olan ölümsüz. Yalnız şu bunların gelip bizimle savaşmaları iyi olmuş ya. Polisler bize az kalıyor. Füzemiz bitmiş. Yok, bitmemiş. Hala var. Takipçi ya. Bunlar takipçi. Evet, iniş yapalım. Ama hala şeyler var. Ben askeriye gitmek istiyorum ya. Vur şunu. Heh. Şimdi arkadaşlar askeriyeyi işaretleyelim. Askeriye neredeydi? Şurada bir yerde olacak ama bilmiyorum valla. Biz ne şuraya doğru dümdüz uçarak gidelim. Ne oluyor yalnız bizim? Aa, düşüyor.
Careful, sir.
Ölüyoruz. Uç, uç. Uçmalısın. Ya niye biz bunu uçuramıyoruz? Evet, böyle size. Yalnız oyunu acayip kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama mod süper. İnternette zaten nasıl yapılır videoları bir sürü. Ama isterseniz nasıl yapacağını çekebilirim. Yalnız ben şu nasıl kalkıldığını öğrensem iyi olacak. Hulkbuster'dan mı kaynaklanıyor ya? Of, öh, öh. Camı şetemiş, sakin ol. Bizi sürüklüyor manyak. Öl artık, bit ya, git. Heh, uçtuk. Ne oldu? Tadı güzel miymiş?
Evet, şuradan askeriye doğru gidelim. Arkadaşlar yalnız peşimize şu helikopterleri de indirelim mi? Oha! Artık savaş helikopterleri geliyor. Çok güzel ya. Efsane arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de muhtemelen Ghost Rider modunu çekeceğim. O da var elimde. Bugün bir de video geç kaldı, onun için kusura bakmayın. Efsane abi ya, efsane. Bir de grafik modu yüklü. Lan lan. Hayır hayır hayır. Uç. Evet arkadaşlar dümdüz ilerliyoruz. Şurası askeriye mi? Büyük bir ihtimalle askeriye. Bir bakalım haritadan. Valla bilmiyorum gençler. Gideceğiz yine. Askeriyedir aynen. Orası büyük bir ihtimal askeriye. Gençler askeriyeye geldim. Evet, burası askeriye. Şimdi tanklar falan gelsin, onlara karşı güzel bir savaşalım. Sonradan da videoyu sonlandıralım. Uf, şimdiden Hulkbuster'ı parçalamaya başladılar. Lan vurmayın yeter. Uçun bakalım. Kes şunu. Yalnız Hulkbuster efsane. Öyle ben rahat rahat vuruyorum. Lan tutmuyor. Tank niye yok ya? Yalnız bizi bir şey fena tarıyor. Şuradan F P S'e geçelim direkt. Uç. Nerede lan? Nerede lan? Nerede lan? Evet, şuradan uzaklaştık. Kes. Hulkbuster taklaya geldi. Bunlar ne böyle ya? Hulkbuster'ı rahat bırakın.
Hulkbuster'ın enerji felç. Yakarım sizi. Oğlum bu askeriyedekiler sağlam çıktı. İyi mücadele ediyorlar. Yalnız bu silah da bir şey değil ya. Lan bir helikopteri indiremedin. Geberin. Al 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 al. Al şunu. Herifi felç ettim. Abi Hulkbuster'la F on altıya binmek. Deneyeceğim bunu. Oyun çökerse benden değil beyler. Oyun çökerse benden değil. Çöker ya. Evet, oyun çökecek birazdan. Aa, çökmedi lan. Hulkbuster F on altıya bindi ve F on altı patladı. Hulkbuster'ın durumu kötü. Headshot'a gömerim. Var mı başka? Var mı başka? Lan çok komik koşuyor. Allah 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 Allah. Vur şuna. Vay vay vay, silahlara bak. Dur şimdi. Bu ne atıyor lan? Lan mal, yumruk atmayı bırak. Sizi havaya uçururum. Sizi havaya lan. Yalnız manyak ateş ediyoruz. Kitlen şuna, kitlen şuna. Hulkbuster'ı efsane yapmışlar.
Durun şuna F P S'e geçeyim. Lan uç. Evet, sonunda. Size zarar vereceğim. Titan mı bu? Titan'ı havaya uçurdum. Böyle. Kitlen kitlen. Abi manyak yapmışlar ya. Sizi öldüremiyorlardı, efsane. Kesinlikle indirin ve oynayın. Uçun havaya, uçun havaya. Gel bakalım. Kaçma lan. Ve havaya uçar. Bunu da indirdik. Aynen, mükemmel oldu. Abi süper ya. Şimdi Iron Man'i Iron Man'e karşı savaştıracağız. Arkadaşlar evet, spamladım. Şimdi gideceğiz onun yanına. Öldüreceğiz onu. Direkt F P S'ye geçelim. Bir tane daha Hulk spamladım. Neredesin Hulk? Ne Hulk'ı ya? Iron Man. Şurada bir yerde de ben mi göremiyorum? Aa, en aşağıda, en aşağıda. Buraya gel. Taklaya geldik, taklaya geldik. Lan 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 kalk. Vefat. Nerede lan o? Yedim onu. Uçuyor. Sen uçuyorsan biz de uçuyoruz. Kitlen. Ulan çok hızlı. Kitleneceğim, kitlenemiyorum.
Ha, bana füze atıyor şerefsiz. Füze atma lan göt. Bak senin var ya. Lan hepsinden kaçıyor manyak. Çılgın seni. Abi bir de vursun şu füzeleri. Yanına geliyorum lan. Bekle orada. Allah belanı. Nerede ya? Dur şunu al, kitlen şuna, kitlen şuna. O kadar uzak ki kitlenemiyoruz. Hey Iron Man. Ya bak şurada yeşil. Oğlum bana saldırsana. Sen nasıl demir adamsın, kaçma. Yok abi yok, vuramıyoruz. Korkak çıktı. Tamam hadi vurmuyorum sana hadi. Ah. Oba vurduk ona. Yamulttuk onu. Hadi hadi. Çılgın seni. Onu imha edeceğim. Öldürdük. Evet, Iron Man'i katlettik. Allah belanı düşüyorum. Evet. Iron Man'in zırhı olmadan hali bu. Ve onu öldürmeyi başardık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
YouTuber serüveninde YouTuber'ın karakterimi bunu öldürdüğü kendimize benzetelim. Karakter güzel oldu. Karakterimiz dışarıda kalmasın. Alt gözlüğü olsun.